Yeter mi abi? Çek abi.
Var ya, hep gönlüm belli olmuş ha.
Tam salça şey gibi.
Ben Kaya Salça İşletmesi sahibi Mehmet Kaya. Ee, her zamanki gibi sezon yine başlamış oldu. Gaziantep halkı salçayı çok seviyor ve tüm Türkiye daha çok seviyor gerçekten de. Gaziantep'te salça bir başka tabii ki. Sezonumuz başladı. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Mesaiye kalıyoruz neredeyse. Ee, insanlar burada sal biberini alıyor. Biz kendilerine makine sistemiyle el değmeden tertemiz şekilde temizleyip veriyoruz. Arkada da bayan arkadaşlarımız temizliyor bunu daha detaylı bir şekilde. yüzde seksenini makine yapıyor, yüzde yirmisini de biz temizliyoruz. İnsanlara daha hijyenik ve daha sağlıklı bir gıda sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şu an salçanın kilosu iki lira Antep'te. iki liraya biz satıyoruz. elli kuruş da çekim ücretimiz var. iki buçuk liraya mal ediyorlar salçayı, alıp götürüyorlar. Kendine getirirse eğer elli kuruş bir bedelle temizleyip çekip veriyoruz kendilerine. Ee, salça beş altı gün içerisinde hava sıcaklığına bağlı olarak ve ortama bağlı olarak değişebiliyor. beş günde de kalkabiliyor, bir haftada da kalkabiliyor. Yani o salçanın ve havanın durumuna bağlı. Salçanın özelliği bu pandemi, pandemiden dolayı da insanlar ev yapımına yöneldi. Yani e, daha çok doğal ürüne yöneldi. Hazır almaktansa diyor yaparım diyor, kendim elimle yaparım diyor. Biliyorsunuz ortada bir pandemi olayı var. İnsanlar daha gıdaya ve sağlığa daha çok önem verdiği için salça şu an çok aşırı bilgi ve talep var. Ve güneşte doğal ortamda kuruyor, evlere iniyor, salça oluyor. Her sezon de bu salça yeniyor. Ee, ortalama yüz kilo biber aldığınızda on iki ile on beş arası bir salçamız çıkıyor.
Adem Güçlü, ben bu mahallenin bir esnafıyım. Yıllardan beri biz bu salçamızı yaparız. Antep'in zaten salça kültürü farklıdır. Herkes burada salça yapar, işte kuruturuz, böyle yani. Mesela ben en kendim yapsam, e, evime salça yüz elli iki yüz kilo biber alırım, burada salça yaparım. Bir yıl yeriz yani. Ben burada yaparak böyle yapıyoruz, makine çekiliyor, evimizin damında da kurutuyoruz. Kışlık olarak yiyoruz yani.